Köye geldik, burada kaldık değerli izleyicileri. Size bugün Forza marka marşlı motorlu tırpan tanıtmak istiyorum. Bununla ilgili pek bir video göremedim. Daha doğrusu marşlı motorlu tırpanla ilgili bir video göremedim. Bunu biz geçen sene almıştık babam için. Babam biraz kullandı geçen sene, biraz kirli bırakmış. Şimdi bu motorun benim gördüğüm kadarıyla artıları ve eksilerinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şöyle yanaşalım, bu marş sistemini falan göstereyim size. Şimdi şöyle bir sigorta var bu. Bildiğimiz klasik arabalarda olan sigortalardan. otuz otuz galiba, otuz amper olabilir. Evet, otuz burada yazıyor. otuz amperlik bir sigorta. Bunun burada yeri var, yuvası var. Bunu, bu olmazsa motor marş yapmaz. Şimdi şöyle karbüratör kısmına bakalım. Şöyle şurayı çekelim. Karbüratör sistemi bildiğimiz böyle Çin tırpanlarından da farklı. Sanki böyle e, ilaçlama motoru da değil ama yeni nesil eski nesil arası bir şey. Herhangi bir marka falan göremedim. E, jigle olarak da jiglesi kapağında birlikte geliyor. Kapağı da çok kirliydi. Yıkamaya verdim şimdi onu. Onu daha sonra gösterelim. Diğer türlü motorun gücü klasik Çin motoru gibi bir nokta dokuz ama sanki biraz daha üstündeymiş gibi, iki nokta ikiymiş gibi, iki nokta üçmüş gibi biraz daha güçlü olduğunu zannediyorum. Şöyle isterseniz buradan marş yapabiliyorsunuz. İsterseniz de bu koldan, tetik kolundan bire basıp tutarak marş edip iki ile stop yapıyorsunuz. Şimdi şurada şarj yeri var. Bunu da gösterelim. Şarj kablosu adaptörü de beraberinde geliyor. Ee, şimdi çanta sırtlık olarak klasik Çin sırt motorlarındaki gibi. Yani çok kalitesiz. İlk senesinde yıpranmış, kopmuş. Babam bazı yerlerini tellerle dikmiş kendine göre. Diğer türlü motor biraz e, diğer Çinlere göre bir tık büyük gibi. E, şöyle motorun modelini çekebilirsin burada. Forza B C beş yüz yirmi T F iki sırt tipi diye geçiyor. E, şöyle yapalım. Şimdi beğendiğim yanlarından biri şöyle bir özelliği var. Mesela gaza bastın, şunu ileri ettiğin zaman gazını sabit tutabiliyor. Hani bu tırpan atarken ne kadar kullanılabilir şunu onu e, deneyimlemedim. Ama işe yarayabilir diye düşünüyorum. Şimdi şuradan bir deneyelim. Ben daha önce çalıştırmıştım. Çok az bir benzin de var içinde. Ee, şuna bire basıp tuttuğumuz zaman şimdi geçen sene babam bunda çalışmış. Zaten çalışırken de ara ara marş yapmadığını söylüyordu. Bak şimdi yine mesela çok çabuk koldan marş bozuk görünüyor. Nasıl tutalım sert bir şekilde. Evet. Koldan marş yapmıyor. Buradan deneyelim. Bu taraftan bakalım. Evet, buradan marş yapıyor. Şimdi bırakıyorum ama evet, normalde ikiye bastığımız zaman stop etmesi lazım. Ama demek ki burada, burada bir problem var. Evet, buradan şu an marş ve stop yapmıyor.
Şimdi H L'yi söktüğüm için ben de peçeteyle burayı kapatacağım karbüratörü. Oksijen girişini engelleyerek stop ettirdim. Şimdi yani e, bir sene içinde bu koldan bir sezon çalışarak kol bölümünün arızalanması tabii ki iyi değil. E, diğer türlü marşlı olması avantajı şu. Yorulduğun zaman stop edip, ama şu an edemiyorsun, ayrı konu. Stop edip oturuyorsun, dinleniyorsun iki üç dakika. Çalıştığın zaman tekrar buraya basıp çalıştırabiliyorsun. O yandan çok güzel. Güç olarak da fena değil. Ama ileride e, yedek parça olarak nasıl olur bilemiyorum. Karbüratör de çok sağlıklı görünmüyor. Burada H L vidalarını da göremiyorum ben. Yani bu karbüratör koruyucuyu sökmeden şurada bir vidalar var. Ama rolanti sanırım, ama H L vidalarına yine erişim zor görünüyor şu an burada. Yani çok karbüratör olarak biraz kalitesi zayıf. Evet, bakalım ne kadar dayanacak, hep birlikte görmüş olacağız.